Çocuklar ne yapıyorsunuz?
İyi.
Neredesiniz siz Alperen, Hasan Ali?
Araba.
Ben de sizi arıyorum neredesiniz diye. Alperen hadi arabalarını Hasan Ali ile birlikte dizin. Oyuncaklarını getirin bakayım. Hadi Alperen. Aa, kırmızı araba değil mi Hasan Ali? Hasan Ali başka araba var mı? Alperen arabalarını çıkarır mısın? Hasan Ali daha çok arabaları seviyor biliyor musun?
Biliyorum bak. Başka arabam da var. Şu.
Arabaları getir. Hasan Ali gel bak.
Yastığı nerede bu?
Hasan Ali araba anahtarlarını da getir buraya dizelim hadi. Oradaki bak arkada arabanın anahtarları var çocuklar. Koy anneciğim buraya sırayla diz hadi. Hadi Alperen hepsini dizin. Aa, bir sürü anahtarları var çocukların.
Altı. Var.
Evet anneciğim. Alperen sana çıkarıyor Hasan Ali sen de düzgünce dizer misin? Hadi annem.
Ama çıkaracağım. Şurada da var.
Evet ablacığım tüm arabaları dizin. Hadi ama öyle olmuyor. Düzgünce dizmeniz gerekiyor Alperen.
Anne.
Efendim Hasan Ali popet mi buldun anneciğim? Tamam. Alperen tüm arabalarını diziyor Hasan Ali gel sen de yardım et. Efendim annem. Aa, köpek mi varmış orada?
Allah seviyor mu?
Evet ablan seviyor. Alperen arabaların rengini bana saymak ister misin?
Evet.
Hadi geç karşıma say o zaman.
Ama bu kırmızı bu.
Mavi, kırmızı,
Kırmızı. Kırmızı. Sarı.
sarı, kırmızı, kırmızı, mavi, beyaz, siyah.
Kırmızı. Kırmızı. Mavi. Siyah.
Evet rengarenk arabalarımız var değil mi çocuklar?
Evet.
Ben şimdi buradan bir şey seçtim.
Ne alacaksın anneciğim oradan? Bir sürü arabaları oldu Alperen'le Hasan Ali'nin. Ay çubuk attı Hasan Ali bir tane daha. Arıyorlar arıyorlar.
Anne.
Çocuklar gelin ne buldunuz?